Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Survivor'ın dördüncü mü bölümüydü Tuna?
Evet.
Dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Çağlar yok. Kaçtı Çağlar. Çağlar ibnelik yaptı şu an. Ee, neyse. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Mertcan.
Seni tebrik ediyorum Tuna.
Bana. Hadi.
Tövbe estağfurullah.
Bir, bir, bir yatalım hemen.
İlk bir yatalım.
Aynen. Bir dakika abi sana bakacağım.
Donlar.
Oo.
La yat.
Tamam.
Sapık. Danlararari, danlararari. O lavlı yerde bence maden vardır Tuna'na.
Hadi abi gel, gidelim hemen oraya.
Arkadaş.
Sende demir kazma var mı? Ben gideyim.
O dur dur abi sen ta tahta mahta al ya.
Şuraya demir kazma yapayım. Ya, demir kazma yapayım ben.
Demir var mı sende?
Aha.
Gerçi ben, kömürleri şu kömürleri şu üstteki ocağa koysana.
Bende on üç tane demir var. Tamam abi demir kazmam var. Şunu mu?
Yani üstteki de kömürleri ocağa koy ocağa.
Şunu altına. Tamam.
Şu üstteki ocak.
yirmi tane daha demir daha lazım. Hadi.
Sen demir kazman var mı?
Evet.
Tamam.
Ve demir kazma, demir kılıç hepsi var.
Ula bir sürü altınımız var la.
Hadi abi hadi.
Neyse. O lavlı yere gidelim. Dikkat et bak düşersin.
Bana.
Tövbe, o benim lafımı çalıyor. Abi hadi. Orada zaten kızıl taş falan vardı.
Abi demir kılıcını eline... Yok lan, ben demir kılıcımı kullanmayacağım ama.
Yani ben şu an taş kazma var. Taş kazma kullanacağım.
Aynen. Yani ben de taş kazma, taş kılıç kullanacağım.
Ha, buradan böyle kazıyorduk.
Şu demir.
Tunan.
Tamam tamam.
Tek kişilik yere niye atlıyorsun oğlum sen? Nasıl çıkacağız?
Ben ben şuraya kazayım.
Abi nasıl kaz? Aha kazdım. Vallahi kazdım. İn aşağı.
Abi şuraya da bir yol açalım ya.
Tüh, meşale almayı unuttuk. Şöyle. Ula redstone'ları ama dur oğlum, bunun altına lav çıkar şimdi. Vallahi de çıktı, görüyor musun?
Abi sen niye şeyini okla oynamıyor?
Doğru. Hemen düzeltiyor. Hemen. Hop. Oçlar bizi tuzağa düşürmeye çalıştılar. Sen neredesin lan?
Ben de işte oraya doğru geleyim mi?
Ya gelme al. Ha bunun altından ne yapacağız? Hepsi yandı. Ha şunlar. Şunlar.
Oy abi burada mevzu var.
Oo ana. Dur la bana doğru gel. Şöyle yapayım.
Abi burada mevzular var, mevzular.
Şu redstone'ları kas. Lav çıkıyor altından.
Oo. Abi burası neresi böyle ya?
Bence o şunu kapat abi. Abi biz şuradan böyle bir gidelim.
<laughs> Hürmetler abi, hürmetler.
Şimdi. Evet, bunu yanlış koydum. Şuraya o demirler kömürler ula. Baya.
La. La iki.
Dan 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 dan. Ay burada bok var. Ay yo.
Ay kömür hemen kazayım kömür.
Sen kaz da ben şuraya doğru gideceğim.
Yanar manar şimdi.
Oo burada tuzak var adamım.
Aynen.
Bir çık şu tuzağa bir hoppala. Tuzağa gel tuzağa.
Tuzağa gel tuzağa dedi.
Dur lan burada devam ediyor. Dur.
Ben şuradaki yaratıkları alayım.
<gasps> Şaka yapıyorsun.
Ne oldu lan?
Tuna.
Diamond.
Dur dur dur, altında lav var onun. Abi.
Şu gravelleri kaz, gravelleri kaz.
Abi.
Gravelleri kaz. Kaz onun altına koy çabuk.
Oo. Ulan, ulan diamondlara bak, diamondlara bak. Dur şunun altına.
Koy, koy altına.
Ben şöyle. Dur dur koy koy koy.
Diamond'ın altına koy.
Şu an diamond altıma koyamadım ama.
Diamond'ın altına koy.
Şu üst, şu üsttekileri kazayım mı?
Allah.
Oo, arkasından da çıktı.
Allah.
Oo! Dur ben bunu alırım. Hop. Sana mı geldi o?
Bakayım. Hayır, diamond gitti.
Biri bok yoluna gitti. Onun altına dur blok koyayım ben.
Koy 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 koy. Bende dört tane gravel taşı var. Ben koyayım mı?
Abi koyulmuyor ki.
Çık ben koyayım.
Ama dur şuradan koyarım aslında. Abi şuraları bir kaz.
Abi koyuyorum, bunun altı boş. Ha tamam tamam tamam.
Dolu dolu.
Tamam.
Dur abi hepsine koymuş. Şuna koymadım mı? Çık bir.
Çık çıktım ben.
Dur ben şuraya atlayayım.
Arkadaşlar bunları hileden aldığımızı sakın sanmayın. Yeni bulduk. Gerçekten diyorum yeni bulduk.
Yemin ederiz ki yeni buldu.
Aynen.
Abi biri bok yoluna gitti çok. Aa tamam bunun altı tamam.
Kapattım. Tamam. Gel kaz.
Ula ula ula. Dur bunun altında olabilir.
Uy. Bakalım. Bir dakika. Hayır bir dakika. Şuradaki bir tane e, arkasından nereye gidelim?
Oo. Şuradan çıkmadı ama. Anam ölüyorum. Oh, tamam tamam tamam. Sorun yok. Ben bir sürü. Ulan ben yaratıkları ana yaratıklar kapalıymış arkadaşlar, pardon. Tamam tamam ben. Tamam tamam tamam.
Abi ölmezsin değil mi? Evet. Şimdi abi biz bu diamondları nasıl kazacağız? Bir dakika şurayı kazalım.
Bir onun altında var mı? Vallahi var.
Vallahi var.
Dur ben orayı kapatırım.
Ben kapattım.
Yok kapatmadın, yere düştü. Sen kapatamıyorsun çünkü. Ha şimdi kapat.
Kapattım.
Onunla, dur ben bunu kazayım.
Dur, bunun altında da vardır. Şunu kaz.
Şu anda abi bir kılıç yapabiliyor.
Vallahi var.
Bir, bir kılıç yapabiliyor şu anda.
Abi kazma yaparız, bunun altı da gitti, tamam. Ula. Tunan bir diamond sana gelmiş olmalı.
Bakayım. Evet, bir tanesi bana geldi, hadi gel.
Tüh ya, biri bok yoluna gitti.
Aynen. Onu da Mertcan sağ olsun.
altı, sende yedi. iki kazma yaparız ve şurada demir var.
Yine diamond var mı acaba?
Üstünde demir var.
Demir kazarız, böyle bir tuzak falan çıkmaz inşallah.
Ben şu kö- bu kömürün altında bence vardır.
Aynen kesin. Abi bir diamond falan daha bul bulsak yani.
Ben demiştim. Gidelim. Abi.
Şu demiri alsak.
Dur şöyle. Hop. Tamam.
Tamam hadi.
Şuraya doğru gidelim.
Demir olmazsa olmuyor.
Çık abi bir.
Tamam çıktım.
Abi bana yukarıdan yemek getirsene. Hatta sen devam et, ben getireyim.
Tamam.
Al.
Taşları bana at.
Abi üç tane var, kaz işte.
Bunları ben kazarım. Dur ya, şu demir kazmamı da harcadım.
Şöyle gidelim. E Tunan ne yapıyorsun?
Ta taş kazıyorum.
Abi gerçek hayatta ne yapıyorsun?
Ta taş kazıyorum.
Lan gerçek hayatta.
Ha gerçek hayat. Abi buradan demir çıktı.
Çıksın. Çok güzel. Abi şu an
Meşale de getir yukarıdan.
el getir. Kömürler sende mi?
Evet. Yok. Ee, bir şeye bırak, ocağa bıraktık. Ee, kömürle bir derdimiz yok. Ağaç kömürü de yaparız.
Yani kömür çok sıkıntı değil.
Kömür bence Minecraft'ta benim için hiç sıkıntı değil.
Oo, demirler pişmiş. Dört lira.
Kömür olmazsa da oluyor ama ağaç kömürü yapıyorum yani.
Abi ben bu elmasları buraya koyacağım, korkuyorum. Ölürüm ölürüm.
Ana, ana, ana. İki tane kazma yap.
Yapayım mı? Elmas kazma yapıyorum Tuna.
Tamam, bir, bir tane de bende elmas vardı.
Dur, iki tane elmas kazma yapıyorum.
Yapabiliyor musun?
Evet, iki tane. Yapıyorum.
Yap.
La yaptım. Bunları sandığa koy. Ee, ben hatta kova yapıp geleyim de belki bu bölümde cehenneme gidebiliriz. Ama süremiz az kaldı. O da bir sıkıntı. Ben kova alayım. Hatta kova kaç tane yapayım ki?
Kova yapma ya.
Yapmayayım mı?
Yani.
Aynen, daha Nether'a var. Daha var. Ben ne almaya geldim? Hmm, biraz tatlı alayım.
Yani.
Kömür sende Tuna.
Yok, kömür bende değil.
Ha, burada kömür. Bütün kömürleri hepsi ocağa mı koydun?
Evet.
Aldım o zaman. Meşale yapayım. Ben buraya yukarı ne yapmaya geldim?
Ne mi?
Evet.
Yemek almaya geldim.
Aa doğru.
Bende on tane daha demir var.
on tane mi?
Evet, bende on tane daha demir var.
Pişmemiş mi? Isıtılmamış mı?
Yo, ısıtılmış.
Ha güzel. Burada da yirmi bir tane var.
Ee, e, on tane ısıtılmış var. sekiz tane ısıtılmamış var.
Abi bizim büfteklere ne oldu?
Çağlar hepsini yedi.
Çakal Çağlar. Bari biraz elma havuç alayım. Şimdi havucu da çok azaltmayalım. Domuz falan şey yaparız.
Aynen, çiftlik işine falan gireriz.
Ama daha var. Şimdilik biraz daha elma. Elma çok iyi şu oyunda ya. E, tatlı da var, geliyor.
Gel. Tahta niye gel? Tahta niye alıyorsun ki? Tahtayı lavın üstüne koyamazsın. Yine gece yapabilirim.
Hayır şey kömür falan, köy şey, meşale falan yaparız. Benim taş kazmam bitti, bitecek.
Benimki hala var az bir şey.
Bitti de. Demir kazmam var. Şimdi sen neredesin?
Gel oradan.
Ha, sen burada taş kazmışsın.
Gel.
O, on Lav gölü devam ediyor mu hala?
Bayağı bir yol yaptım. Tabi.
Abi.
Bak düşme sakın.
Bayağı yaptığı yola bak ya. Ama orada bok var.
Ha.
Evet ama bir gidelim, belki maden çıkar.
Aynen. Bu, bundan sonrasını sen devam et.
Abi üç taşım var.
Bende de dokuz tane var.
Ve o üç taş da bitti. Ama gravel var.
Bende on bir tane kaldı. Gel gravel.
Dur lan, üstümde hazır taş. Ama bu üstümden milav dişi ya.
Ben söz verdim.
Yani.
Neyse on beş dakika oldu. Maçın galiba.
Oldu mu ya?
Ben, bence oldu.
Zamanın geçtiğini anlayamadım.
Aynen.
Tamam, ben sana kaç kere dedim.
Ne?
Şu videoya başlarken bir saate bak. Aslında hiç demedim lan.
Aa, ay arkadaşlar biz de videomuzun sonuna gelelim en iyisi.
Şuraya bak. Şurada veda edelim. Şu kenara gidelim.
Tamam.
Ama sen çıkarsan sevinirim. Vurabilirim. Abi şunu şuraya koy ya. Hala koymuyor. Tamam. Gel, gel buraya gel. Bence biz burada maden buluruz.
Aynen, bence ben de öyle tahmin ediyorum.
Böyle demir kazma var ya, ne kadar tatlı ya.
Neyse abi burada bitirelim.
Tamam tamam şöyle.
Burada devam edeceğiz arkadaşlar.
Ön kamerayı alayım. Dur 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 dur.
Ne bakıyorsun lan?
Yakın ne ya?
Ne bakıyorsun?
Abi canım az ya. Canım az ya.
Bana.
Ne biçim yol lan, canım fullmüş. Ee, çok mu yakın oldu lan? Ha yok yok. Ee, videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve şimdilik hoşça kalın. Bay bay.